Evet arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle hangi bölüm kaç puana düşer, ne kadar düşer ve KPSS'de bu sene 2022 yılında veya 2023 yılında alımlar artar mı, kadro sayıları artar mı? Bunları konuşacağız bu videoda ve tabii ki de bunlara geçmeden önce sizden ricam lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Böylelikle ben de daha böyle motive olmuş olurum arkadaşlar. Daha çok video atmak isterim. Sizlerle bir şeyler paylaşmak beni çok mutlu ediyor gerçekten. Ama hani böyle geri dönüş olursa daha fazla kişiye hitap ettiğimi görürsem bu beni daha da çok hani motive ediyor. Ve tabii ki de yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açarsanız "Aa, Ali Hocam video paylaşmış" demezsiniz. Hemen bildirim gelir ve hemen buraya gelir izlersiniz arkadaşlar. Tabii ki de sınav sürecinde iptal olan sınava kadar ben elimden geldiğince her gün yanınızda olmaya çalıştım. O sınavdan sonra da tamamen olamasam da, böyle her gün olamasam da yine yanınızda olmaya çalıştım ve buraya kadar geldik arkadaşlar. O zaman da sözünü vermiştim. Sınav bittikten sonra da burada olacağım demiştim. Ve burada olup sizlerle farklı konuları konuşacağız demiştim. İşte bölümler olur, işte kaç puanla alınır, ne bileyim hangi bölüme gidebilirim vesaire, şehirler, hangi şehir iyidir, nereye yazmalıyım gibi tercih döneminde de birçok konudan bahsedeceğiz demiştim arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş bu sürece girmeye başladık. Tabii ki de bekleyeceğiz bakalım puanlar açıklanana kadar biz burada belli şeyleri konuşmaya başlayacağız. Bunlardan bir tanesi de son zamanlarda hani kaç net kaç puan getirir bunu merak ediyorduk. Bununla ilgili video paylaştım. Burada da hangi bölüm kaç puan alır, kaç puana kadar düşer, ondan sonra alımlar artar mı? Seçim arefesindeyiz. Acaba alımlar artar mı? Nasıl olur? Bunlarla ilgili ben burada fikrimi söyleyeceğim arkadaşlar. Tabii ki de bunlar tamamen benim düşüncem. Doğru çıkar, yanlış çıkar birlikte göreceğiz. Sizlerin de düşünceleri benim için çok değerli. Bunu her zaman biliyorsunuz. O yüzden yorumlara bekliyorum. Orada da görmek isterim arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bunları paylaşırsanız sevinirim. Ben de orada görüp sizlerden bir şeyler öğrenmiş oluyorum bazen. İşte bu şekilde bir alışveriş içinde oluyoruz arkadaşlar. Hemen ben ilk önce hangi bölüm kaç puanla alabilir, ne kadar düşer, düşer mi, nasıl olur bunlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle tabii ki de burada ben direkt şu bölüm şöyle olur, bu bölüm böyle olur demek istemiyorum. Çünkü buna girersek videodan çıkamayız. Sadece size daha önce de ben bununla ilgili videolar çekmiştim. Girip bir siteye önereceğim. Oraya girin ve orada puanları inceleyin diyeceğim. Tamam mı? Ve çevremde gördüğüm hani geçmiş yıllarda atanan insanlar son zamanlarda özellikle 2020 sınavından sonra puanlar hani nasıl oldu, kaç puanla atanıldı bunları gördüm, araştırdım. Çevremdeki insanlarda da atananlar oldu. Bu şekilde arkadaşlar bir tahmin yürüteceğim, fikrimi söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. Genelde şu vardır. Yani öğretmenleri yine kadro açılıyor falan. Tabii bu gündemde olan bir şey. Yani yeteri kadar kadro yine açılmıyor ama hani gündemde sürekli öğretmene kadro verildi, işte sağlık memurlarına verildi deniyor ya. İşte bunlar gündem olunca böyle mühendisler, İBF'liler, işte avukatlar vesaire. Bunlar diyor ki hocam biz yani üvey evlat mıyız? Biz burada yaşamıyoruz. <laughs> Yani başka bir ülkede mi yaşıyoruz diyorlar. Haklı olarak.
Çünkü keşke herkese böyle kadro açılabilse. Yani sadece o meslek bu meslek değil de tabii bunun temeline inmek lazım arkadaşlar. Ben bunu her zaman söylüyordum. Yani eğer bir bölümün açık öğretimi varsa örgünde yapma veya örgünde varsa açık öğretimini yapma. Çünkü zaten o kadar çok mezun veriyorsun. Bir de üstüne gidip açık öğretim olunca sıkıntı. Yani bu lafımı belki eleştireceksiniz ama herkesin de böyle lisans mezunu olmasına, ön lisans mezunu olmasına gerek yok arkadaşlar. Yani çünkü neden? Bakın, insanlar okumasın cahil kalsın demek değil bu. Konu biraz dağılacak ama bu konuya bir değinmek istiyorum burada. Şimdi yani okumak cahil kalmak veya okumamak cahil kalmak neyse işte bu durum okula gitmeyle alakalı değil tamam. Yani bir insan, çevrenizde vardır bir sürü kişi, kendini böyle hayatın içinde işte o hayat okulunda yetiştirmiş bir sürü insan vardır. Bir insan yani okula gitmiyordur. Açar, okur, araştırır, gezer, bu şekilde kendini geliştirebilir. Ama bu insan okula gittiğinde belki de bu insana zarar verecek bu. Ki çoğu insan hani bu dayatılıyor çoğu insana. İşte okuman lazım, mezun olman lazım, KPSS'ye girmen lazım, atanman lazım. Ve yani milyonlar giriyor, sadece 10 binler, 100 binler belki atanıyor. Bu şekilde oluyor. Belki o adam gidecek dışarıda özel sektörde, sanayide mesela çalışacak ve gerçekten çok iyi paralar kazanacak, gayet de mutlu olacak. Ya da ne bileyim gidip özelde başka bir iş yapacak. Ama bunların gerçekten o şekilde ayarlanması lazım. Sistemin bu şekilde kurulması lazım arkadaşlar. Yani böyle herkes okusun, herkes üniversite mezunu olsun diye her yer üniversite açıldı, işte açık öğretim fakülteleri böyle patladı, coştu böyle. Bu sefer ne oldu? Yani normalde 100 mezun veriyordu mesela, örnek veriyorum. Bunlar tabii ki de mübalağa yaparak böyle <laughs> örnek vereceğim sayılar, anlatacağım olaylar. Yani belki 100 mezun veriyordu ve 50 kişi alıyorlar, tamam mı? Şimdi 100 mezun verip 50 kişi alıyordu değil mi? Şimdi örnek veriyorum, bir bölüm diyelim ki 100 mezun veriyordu ve KPSS'den de 50 kişi atanıyordu, 50 alım oluyordu. Şimdi o 100 oldu 1000, 10 bin, 50 de oldu 100. Ne anladı bu işten, değil mi? O yüzden bunlara dikkat edilmesi lazım. Burayı hemen geçiyorum. <laughs> Çok fazla dağıtmak istemiyorum. Sadece burada değinmek istedim. Aklıma geldi. Biliyorsunuz ben videolarımı doğaçlama çekiyorum. Bazı arkadaşlar sen ne saçmalıyorsun, başka konulara girme, bize işte başlıkta olanı anlat diyordur belki ama burada benim her zaman bilir, yani ilk takipçilerim bilir. Beni takip edenler, yani gerçekten böyle ciddi anlamda takip edenler bilir ki ben burada yorumla karışık böyle size sohbet havasında bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Sizi de rahatlatmaya çalışıyorum her videoda. Elimden geldiğince. Şimdi hemen geçeyim, tamam. <laughs> O kitlenin de istediği konuya geçiyorum. Arkadaşlar şimdi başa dönecek olursam hani sağlıkçılar veya öğretmenler vesaire hani böyle kadro veriliyor gibi açıklamalar yapılıyor. Ama mesela İBF'liler hocam 90'dan aşağı atanamaz diye bir şey var mı? Yok. Şimdi mesela geçenlerde bir arkadaşım merkezi atamadan atandı 2020 puanıyla. Bu arkadaşım uluslararası ilişkiler mezunu ve atandığı puan 78. Raylı sistemler bilmem ne AŞ işte şimdi tam açalımı bilmiyorum, oraya atandı mesela. Şimdi arkadaşlar bu atandığı kurum KİT ve orada gayet iyi de maaş alacak yani. KİT'leri biliyorsunuz gayet iyi maaş veriliyor.
Yani demem o ki 4001 olursa o puanlar, yani bölümlerin puanları çok düşmeyecek. Tamam mı? Onu söyleyeyim. Yine 90 üstünde atanacaksın. 90'ın altına hani 89, 90 o arada bence 4001 ile ama bak, tamam mı? Ama bölüme has. Tabii ki de burada mühendisleri, avukatları vesaire ayrı tutuyorum. Şu an İBF'lilerden bahsediyorum. Özellikle bölüme has. Mesela örnek veriyorum sigortacı, örnek veriyorum bankacı, örnek veriyorum ekonometri işte, uluslararası ilişkiler veya başka bir bölüm, tamam mı? Sadece onlar veya hani onları da içeren birkaç bölümden alım yapıyorlarsa genelde puanlar düşebiliyor. İşte bunlara dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Hani onlara özel bölüm de açılabiliyor böyle. İşte büro yönetimi, işte bilmem ne falan filan <laughs> bir sürü bölüm var. Şimdi hepsini böyle aklımda tutamıyorum. O bölümlere has açıldı mı genelde puanlar düşüyor. Ama 4001 çok fazla düşmez bence. Onu yine söyleyeyim yani. Ne kadar böyle herkes işte kötü geçti vesaire dese de yine 90 puanlar havada uçacak arkadaşlar. Yine iyi yapanlar var yani. İlla ki bir şekilde iyi yapanlar var. Hani kimse böyle yüksek puanlarda 5 puan 6 puan bir fark beklemesin. Hocam işte 90 oluyordu 85'e düşer mi? Düşmez arkadaşlar. Hani 90'la alıyordu 89'a falan düşer. Hani ilk alımlarda tabii bir tık daha düşer. Şu da var, yine 4001'den olup düşük puanla alım yapan kurum var mı? Var. Mesela SGK, mesela bazı üniversiteler. Yani bunlar yine düşük puanla alım yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden eğer ki ben hani herhangi birine gireyim de gireyim diyorsanız bu bölümler sizin işinizi görür. Ama benim tavsiyem puanınız biraz da iyiyse, biraz da iyi dediğiniz ne derseniz işte 87, 88, 89 hatta 85'in üstü diyeyim. O civarda bir puanınız varsa acele etmeyin. Eğer hani tabii imkanınız varsa acele etmeyin. İkinci alımı, üçüncü alımı, dördüncü alıma kadar bekleyin gerekiyorsa. Çünkü SGK mesela sürekli açıyor. Üniversiteler sürekli açabiliyor. Yani böyle alım yapan bölümler oluyor. Dediğim gibi arkadaşımız son alımlarda 78 puanla atandı. Tabii o birazcık da şans faktörü de var. Hani kadronun açılması. Hatta ben dedim ona niye başvurmuyorsun? Başvursan dedim, bak şimdi alımlar var, yine son başvurular var. Bir başvur bakalım dedim, hani olur olmaz en azından görürsün. Başvurdu bak oldu mesela. <laughs> Böyle de bir şansı yaver gitti tabii. Arkadaşlar sizin için de bu geçerli yani. Hemen acele etmeyin bence puanınızı. Hele ki iyi bir puanınız varsa hemen boşa harcamayın. Böyle arkadaşlarım da var. İyi puanı olup gidip yani daha düşük maaş veren ve daha zorlandığı, sevmediği bir kuruma atandı. Yani o puanla daha iyi bir kuruma atanabilirdi. Acele etti. Yani beklemedi. O yüzden bunlara dikkat edin. Tamam mı? Hani puanlar düşer mi? Nasıl düşer? Düşmez mi? Kaç puan düşebilir? Hangi sene ne kadar olmuş? Bunları ben bu şekilde özetlemiş olayım ve dediğim gibi Memurlar Net'e giriyorsunuz. Orada KPSS var. KPSS sekmesine giriyorsunuz. Orada işte tercih robotları var. Oraya giriyorsunuz. Merkezi atamadan girecekler. Sağlıkçılar hariç diyorum. Onların hani slash 5, 10 falan da oluyor. Ama 2020 mesela örnek veriyorum. 2020'ye 1, 2020'ye 2 merkezi atama. Yani slash 1, slash 2'ler merkezi atama oluyor. Orada bazı sağlık bölümlerinin alımları yine oluyor ama genelde işte 5, 10, 8, 7 gibi 7 karayolları da olabilir. Tam hatırlayamadım ama hani slash 8, slash 5, slash 10 onlar da genelde sağlıkçı alımı oluyor arkadaşlar. İşte 14, 15 falan da oluyor galiba.
Bu şekilde oradan inceleyebilirsiniz. Tamam mı? Oradan kendinize bakıp kaç puana kadar düşmüş. Mesela 2020'nin ilk alımında ve son alımında kaç puana kadar düşmüş. Buradan bakıp 1-2 puan belki kısıp, hani tahmin yürütüp böyle kısıp ona göre bir yorum yapabilirsiniz. Tamam mı? Bu bir. İkinci olarak arkadaşlar alım sayısı artar mı? Kadro açılır mı? Arkadaşlar şimdi dediğim gibi hani yine o başa döneceğim. Hani sağlıkçılar şu kadar, öğretmenler bu kadar diye kadro hani açıklanıyor seçim zamanında özellikle, değil mi? Hani böyle bir şey var. Seçim geliyor, alım yapılır diyoruz genelde. Ama arkadaşlar ne yazık ki işte İBF, mühendis, avukat vesaire bunlar için ne yazık ki onlar için alım sayısı o kadar da artmıyor. Yani geçmiş yıllarda çok fazla olduğu olmuş ama son zamanlarda hep sabit. Yani belki genel böyle bütün alımlar için söylüyorum, hani lisans, ön lisans ve orta öğretim atıyorum toplamda 2500 kişi alıyorlarsa bu sefer ne yaparlar? Giderler arkadaşlar 3000 kişi alırlar, 3500 alırlar. Yani birden 20.000, 30.000 artmayacak yani. Ne yazık ki artmayacak. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah yanılırım ve 50.000 kişi alırlar <laughs> yani. İnşallah öyle bir şey olur. Ha, az önce değinmedim mesela mühendis arkadaşlar da puanları düşer mi? Yani yine belirgin bazı hani böyle çok fazla mezun vermeyen ve çok fazla alım olmayan mühendislikler var. Onların yine puanlar düşebilir ama elektrikli, inşaattı, işte makineydi vesaire onlar genelde yine benzer puanlarda olacak arkadaşlar. Çünkü çok fazla düşmüyor biliyorsunuz. Bir puan belki oynarsa oynar ama daha fazla oynayacağını düşünmüyorum. Aynı şekilde avukatlar için de işte FT'ler için de geçerli bunlar. Hani o kaliteli bölümler demeyeyim de daha yüksek tempoda hazırlanan ve daha yüksek tempoda mezun olmuş. Hani o şekilde diyeyim. Çünkü her meslek aslında kaliteli. Her mesleğin kendine göre güzellikleri var. Her meslek özeldir, bu şekilde söyleyeyim. Ama orada tabii ki de hani avukatlık okuyan biri, hukuk okuyan biri veya mühendislik okuyan biri daha yüksek tempoda hazırlanıyor ve daha yoğun hazırlanıyor. Bu yüzden bu sınava daha hakim oluyor. O yüzden işte mezun olanlar da daha fazla çalıştığı için, daha iyi çalışabildiği için ne oluyor? 95 üstü alması gerekiyor. O yüzden çok fazla düşmez arkadaşlar. Yine böyle mezunlar var. Yine çok fazla bir şey değişeceğini düşünmüyorum ben. Bu şekilde söyleyebilirim. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Siz lütfen yorumlarda bana sorun ya da fikirlerinizi belirtin. Oradan sohbetimize devam edelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.